Evet, Sağlık Vakti'nde saç ekimi uzmanı Vedat Tosun stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Evet Vedat Bey, saç ekimi nasıl yapılır? Biraz bahseder misiniz?
Şimdi saç ekimi şöyle hocam, donör bölge dediğimiz köklerin alındığı bölge ve ekilen bölge var. İkiye ayırıyoruz. Donör bölgeden yeterli sayı, ekilecek alana yeterli sayı kadar folikülü alıp iki metot, değişik metotlarla ekilecek alanın ekimini yapıyoruz. Füe taktiğiyle, füe tekniğiyle onları alarak tek tek sonra da ekilecek bölgeye ekiyoruz.
Peki saç ekiminde kullanılan bu teknik ve yöntemlerden biraz bahsedebilir misiniz izleyicilerimize?
Şöyle DHI dediğimiz ve safir dediğimiz iki teknik var. Füe zaten ikisinde de bir ortak teknik. Safir dediğimiz teknik kafada hafif bir sıvı vererek ekilecek bölgeye sıvı vererek mikro kanallar açıyoruz. Cam malzeme, hani bayanların yüzüklerinde olan safir elması gibi onlardan yapılan cam malzemeyle tek tek kanallar açıyoruz. O kanallara aldığımız grefleri tek tek penset yardımıyla yerleştiriyoruz.
Hı hı.
DHI dediğimiz biraz daha konforlu, ekilecek alana sıvı vermeden, işte daha ödemi olmama şartıyla kalemleri var, özel kalemleri ve uçları. Onlara alınan grefleri yerleştirerek tek tek ekilecek bölgeye aktarabiliyoruz folikülü.
Peki buna nasıl karar veriyorsunuz? Kimlere safir kullanıyorsunuz? Kimlere DHI yapıyorsunuz?
Şöyle saç ekilecek alanda komple boşluk varsa veya işte şeker hastalığı biliyorsunuz yara iyileşmelerinde sıkıntı. O yüzden mikro kanallar açıp dokuyu da harabiyeti arttırmaktansa DHI ile direkt şeker hastalarında özellikle DHI tekniğini kullanıyoruz. Ekilecek bölgede saç yoğunluğu biraz kendi saçı varsa DHI kalemleriyle o saçların arasına daha kolay girebiliyoruz. Çünkü safir tekniğinde olan saça biraz da zarar verme şansımız oluyor. Onu en aza indirmek için DHI tekniğini kullanıyoruz. Bir de bayanlarda. Çünkü bayanlarda ön çizgiyi saç kesme şeyimiz olmadığı için erkeklerde de aynı saçını kestirmek istemeyenlerde bayanlarda da ön çizgide hep DHI kullanıyoruz.
Peki süre olarak ya da sıklık olarak hangisini daha çok tavsiye ediyorsunuz?
Sıklıkta fark etmez. Hocam sıklıkta bir değişiklik olmuyor. Çünkü DHI kalem uçlarıyla safir üçün ölçüleri olduğu için ona göre dokuya göre ayarlayabiliyoruz. Ama şöyle hani konfor açısından her açıdan DHI'yi daha yoğun.
Yani işlem süresi olarak yani.
İşlem süresi şöyle, ikisinde yani DHI'de bir tık daha kalem yerleştirme, grefleri kalem ucuna yerleştirme olduğu için ortalama bir saat gibi bir fark var.
Mesela bir seansta ne kadar ekebiliyorsunuz?
Donör bölgenin verimliliğine bakıyoruz.
Evet.
Yani bizim kliniğimizde genelde 5000 grefti geçmiyoruz. Çünkü arkadaki donör bölgedeki alım sayısı ne kadar artarsa oradaki homojenliği bozup aslında bir yeri de kelleştirme şansımız oluyor.
Hı hı.
Çünkü sonuçta bu el tekniğiyle yapılan bir işlem. Ne kadar fazla greft, yoğunluk o kadar sık alınır ve donör bölgedeki boşluk da artacağından biz genelde 5000 grefti geçmiyoruz ilk seansta.
Hı hı. Şimdi tabii rakamların böyle havada uçuştuğu bir devirdeyiz biliyorsunuz. Yok 9000 greft yaptım, 10.000 greft yaptım gibi.
Komik şeylerle karşılaşıyoruz maalesef. Biraz marketing galiba kokuyor.
Yani hem öyle hem de riski arttırmak. İnsanları memnun et. Şimdi ekilen bölgede işte santimetre kareye 120-180 diyenler var. Ama sonuçta dokunun beslediği bir folikül yapısı var.
Hı hı.
Onun üstüne ekmek aslında insanların sadece sayıca tatmin etmektir bence. Sayıca tatmin etmekçe sonuçla tatmin etmek daha iyidir. Çünkü o bölgeye ekilebilecek ve beslenebilecek bir greft sayısıyla daha iyi sonuçlar aldığını keşfettik bu sene.
Kesinlikle.
Peki ekilen saçlarda yüzde kaç kayıpla karşılaşıyorsunuz?
Biz maksimum %10, %15 kayba uğradık. Hani %85 altı başarısızlık hiç görmedik.
Hı hı.
Ama bazı hastalarımızda %1 de olsa, %2 de olsa ilk nakilde yani başarı oranı %40'lara, yani 1-2 hastada bile olsa o da dokunun dolaşımı, beslenme, hastanın kendine alkol, sigara kullanımı gibi olduğundan dolayı.
Hı hı. Anladım.
Peki saç ekimi yapılırken ağrı, sızı hissedebiliyor mu hasta?
Şöyle, lokal anestezi ve konforlar dediğimiz hava basınçlı cihazları kullandığımız için ilk lokali yaparken alın bölgesi ve ekim bölgesinde lokal anesteziyi yaparken o lokal anestezik maddenin verdiği bir ufak bir sızı var. Onun dışında hani çok böyle hasta ağırdı, şöyle oldu diyeni rastlamadım ama ilk lokali yaparken lokal anestezik maddenin verdiği bir ağrı mutlaka hissediyorlar.
Hı hı.
Sonrasında bakımı nasıl?
İlk
Yani o yapıldıktan sonra hep görüyoruz tabii. Daha çok hani yurt dışından gelen hastaları çok görüyorum. Hep böyle bir şey takıyorlar, bant takıyorlar.
bant. <laughs> Şöyle,
Evet.
Neden?
bakımı şöyle, ilk gün zaten operasyonda, ya yurt dışından gelen hastalar ilk gün oteline yerleştiriyoruz.
Hı hı.
Bazı testler yapıyoruz. Sonra operasyon saatini belirliyoruz. İlk 3-4 gün dokunun yani foliküllerin bağlanması, işte dokunun kendini yenilemesi açısından bir yere sürtünmemesi ya da işte dolaba bir yere eğilirken vurup da hemen greflerin orada kalmasın ve işte yatarken bir yastığa falan sürünmesin diye sırt üstü yatmakta hastalar 1-2 gün problem çekiyor.
Hımm. Hımm.
Onun dışında hani böyle ağrı sızı operasyondan sonra yani çok nadirdir, ağrı eşiği düşük hastalarımızda evet 1-2 tanesinde rastlanmıştır.
Su değiyor mu peki?
Biz yıkamasını ertesi gün zaten kendimiz yapıyoruz. Özellikle yurt dışından gelenlere ertesi gün yıkamasını yapıyoruz ve yıkama şeklimiz var.
Hımm.
Onu öğretiyoruz. Ondan sonra 10 gün boyunca kendisi yıkıyor.
Hı hı.
10 gün sonra da normal yıkamaya geçiyor.
Hımm.
Ama yurt içinde olan hastalarımızı bir gün yani 3. gün yıkamaya alıyoruz.
Hı hı.
Onlarda da hani 10. güne kadar özel bir yıkaması var. 10. günden sonra kendi istediği gibi yıkayabiliyor.
Peki saç ekimini hastanede mi yapıyorsunuz?
Şu an değil, her zaman hastanede yapılmasını öneriyoruz. Çünkü hem saç ekimine bir şey olmaz demekle olmuyor. Çünkü ufak da olsa <laughs>
Bu soruyu özellikle sordum çünkü son bir yıl içerisinde bile saç ekiminden dolayı öldüğünü duyduğumuz 2-3 kişiyle karşılaştık basında.
Gerçekten nasıl oluyor peki o?
Evet. Bunu özellikle sormamın sebebi de bu.
Pardon.
Hastane koşulları bence çok önemli. Yani saç ekimi çünkü cerrahi bir uygulamadır ve yapılan iğneler olsun ki hastaların da çok ciddi anlamda endişe ve korku içerisinde olduğu. Yani basit bir iğneyi gördüğünde bile bayılan, korkan Nörojenik şok dediğimiz, yani şoka giren hastalarla karşılaşılabiliyor. Bununla beraber bir de hasta diyelim ki yaş grubu ileri ise ya da çok ciddi bir endişesi varsa bu hastaların pek çoğundaki sebep aslında ya ilaç alerjisidir ya da korku şokudur yani. O yüzden hastane koşulları çok önemli ki hastanede yapıyor olmanız çok büyük bir özellik yani hastaların sağlığı için.
Biz klinik olarak şunu zaten bütün herkes sorduğunda diyoruz. Hastane koşullarında olmamızın sebebi sonuçta bu lokal anestezik madde de alerjik geliştirebilir.
Tabii.
Damardan verilen bir ilaç da alerji, ağrı kesici bile alerjik bir durum yaratabilir.
Tabii. Tabii.
Tabii ki.
Yoğun bakımı olan, anlık müdahale edebilecek ekibi olan, çünkü her türlü ekibin bir bilinç şeyi var.
Evet.
Ona göre hareket etmek daha kolay oluyor.
Tabii.
Daha önceki şeylerde, kayıplarda da en çok rastlanan ekibin bilinçsizliği. Çünkü ekip sağlıkçı olması gerekiyor birincisi.
Tabii.
Başında hekimlerin olması gerekiyor. Hastane ortamında olması.
Tabii.
Çünkü kullandıkları anestezik maddeyi yanlışlıkla damardan verip de hastaları kaybedenler var. Bunlar <laughs> yaşanmasın diye ekibin bir kere sağlıkçı olmasına çok dikkat ediyoruz.
O!
Çünkü bir hemşirenin eğitimi işte normal bir şeyle değil, diğer insanlar gibi değil. Çünkü piyasada çok fazla çıkıp da hiç sağlık bilgisi olmayıp saç ekiminin ekonomik bir gelirinden dolayı yapmak isteyenler var. O yüzden
Evet.
Allah Allah.
sağlıklı bir sonuç istiyorlarsa hem kendileri için hem sonuç için hastane ortamında olmasını biz her zaman tercih ediyoruz.
Şimdi sonuçta cerrahi bir müdahale olduğu için ve saçın tutmasındaki en önemli 3 faktör var. Bunlardan birisi immobilizasyondur. Aslında bu bütün greftler için geçerlidir.
Evet.
Tabii benim kendi branşım plastik cerrahi olduğu için biz doku nakillerini yıllardır yaparız biliyorsunuz. Deri aşısı, deri yaması diyerek tabir ettiğimiz.
Tabii.
Greftin tutmamasının 3 sebebi olur. Birincisi immobilizasyon, yani hareketsiz kalması gerekir. Hareket ederse eğer kesinlikle tutmaz. İkincisi hematom.
Deri altı kanaması.
Hematom konusu sadece deri grefti için değil, saç için de geçerlidir.
Hı hı.
Şimdi mesela hastayı ameliyat edecek olursunuz. Hasta eğer iyi bilinçli değilse akşamdan almıştır, söylemez de utanır. Ve siz işlem esnasında kanar durursunuz. Kanar durursunuz. Kanasın, problem değil. İşleminizi 1 saat 2 saat uzatır ama sonrasında oradaki oluşan hematom o greftin tutmasını engeller. Bunu da hiçbir kimse bilmez. Hele de sağlıkçı değilse, doktor değilse zaten bilme şansı yok.
Hiç olmuyor.
Yani o saçı kaybettiniz demektir. O yüzden o bahsettiğiniz %40'lara, %20'lere hatta hiç tutmadı diyen insanlarla bile, bakın saç sonrası, saç ekimi sonrası hiç tutmadı, hiçbir tane saç kalmadı diyen hastalarla dahi karşılaşmış bir hekim olarak söylüyorum bunu çok net olarak.
Özellikle hematom o konuda çok etkiliyor.
Evet. Hem işlemin süresini artırması hem de tutmamayı sağlar. Yani hematom kesinlikle. Üçüncüsü tabii ki enfeksiyon ki sterilite buradaki en önemli şey.
Saç spreyleri de aynı şekilde saç içinde yapıyor mu o tarz efekt?
Kesinlikle saç spreyi de bakın şöyle, şimdi düşünün sıktınız spreyi, o tam saçınızda kalıyor ama
Kesin.
Hı hı.
aslında o saç köklerine kadar, dibine kadar iniyor. Nasıl iniyor?
Tabii.
Terle.
Terle, difüzyon yöntemi dediğimiz terleme
Aynen.
Tabii.
yöntemiyle doku sıvının dışarı emilimi artırıyor.
Aynen.
O yüzden enfeksiyon riskini o ortamda. Bir de zaten hastane ortamında olunca otoklav yani sterilizasyonu çok kolay yapabiliyorsun. Çünkü cihazıydı şeydi hiçbir şekilde eksik kalmıyorsun yani.
Tabii.
Peki buradan şeye değineceğim. Kadınlar da saç ekimi yapıyor musunuz? Yapılıyor mu? Ve bunu keserek mi yapıyorsunuz, kesmeden mi yapıyorsunuz?
Şimdi son dönemde bu DHI tekniğiyle aslında en fazla kadınlar yönelmeye başladı.
Evet.
Çünkü bağlama, fön derken ön çizgilerini çok fazla
Hı hı.
Hımm.
kaybediyorlar. Bir de kaş problemi kadınlarda çok fazla.
Evet.
Hem kaşı hem de işte DHI tekniğiyle saçın ön tarafı, yani hiç kesmeden sadece burada bir pencere açarak, küçük bir pencere açarak oradan yeterli sayıyı alıp direkt istediği bayanlarda kayıp genelde ön bölge ve şu frontal dediğimizin bir kısmı arkasına
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hı hı.
doğru oluyor. O bölgeye hiçbir kesinti, yani sosyal yaşantısını etkilemeyecek şekilde ekimini yapabiliyoruz.
Kaş ekimi de mi yapıyorsunuz?
Evet, kaş ekimi şöyle biraz zor bir şey. Zordan yana biraz da hani operasyondan sonra yaptıran için de biraz. Çünkü uzaması saçtan yaptığımız için uzama diğer kaşlar gibi değil, yani orijinal kaşı gibi değil, uzama hızı fazla. O yüzden kesmesi gerekiyor biraz ama tabii pigment yaptırmaktan bazıları daha bunu kalır.
E, peki şey olmuyor mu yani, hani, yapı olarak şimdi kaş daha sert, hani, oraya farklı saç konduğu zaman ne bileyim ben, düşme.
Yok, öyle bir hani kassal ve sinirsel yapısıyla yani bilinçli bir şekilde yaparsanız hani sinir uçlarını kası.
<chuckles> Ha. Hayır, kılın aşağı doğru uzaması olmuyor değil mi?
Orada işte teknik, el tekniği işin içine, beceri işin içine giriyor.
Hımm.
Kaşın yönünü vermek, evet.
Yönüne, ha, işte okay onu.
Yönünde kanal açılırsa bir sıkıntı yaşamıyor.
Yönüne ekmek.
Çünkü bana hep söylerler kaş mı ektirdin diye de ben kaşımı bile almıyorum.
Peki kaş ekerken saçtan değil de başka bölgeden almayı düşündünüz mü hiç?
Ya, yani başka bölgede alabilmemiz işte bayanlarda daha çok lazer epilasyon yoğun olduğu için hani erkeklerde nasıl olmayan bölgelerde sakaldan, göğüsten takviye yapabiliyoruz.
Evet, onu da soracaktım. Hı hı.
Ama bunu bayanda biraz daha zor. Hani
Hımm.
Şimdi aslında şöyle bir şey, ben bunu hep hastalara da söylerim. Keşke bayanlar kollarını aldırmasalar mesela.
<laughs> evet yani
Hımm.
Çünkü saç uzar, kol uzamaz.
<laughs> kol uzamaz.
Bakın aslında kaşa en yakın şey tüy, kollar olarak değerlendirebilirsiniz.
Hımm.
Daha incedir saça göre.
Daha ince, daha doğal durur.
Doğru.
Daha doğal durur ama tabii hiç kimsenin artık <chuckles> kolunda tüy olmadığı için.
Bayanlar da bunları
<chuckles>
Yani bayanlar evet bu konuda şanslı.
bulamadığımız için.
Yani lazer epilasyon çok iyi.
Peki kirpik ekiyor musunuz?
Çok zor bir işlem. Hani ben hiç girmedim.
Hı hı.
Girmeme sebebim de hani göz bebeğini çok yakın bir şey.
Göz.
Hı hı.
Enfeksiyon riski çok fazla. Hastanın çok dikkat etmesi lazım. O yüzden hani çok fazla bir iki hastamız oldu. Onun dışında yapmadık zaten.
Peki vücuttan almak ile elde ettiğiniz sonuçları nasıl buluyorsunuz geç dönem sonuç?
Şöyle göğüsten aldığımızda ben sonuçların sonradan dökülmeye şeyli olduğu için göğüs bir müddet sonra yine ektiğimiz bölgede dökülmeyi yaşıyoruz.
Hı hı.
Ama sakal donör bölgesinde özellikle şu erkeklerin crown dediğimiz tepe bölgesinde daha çok sakalı kullanmayı seviyorum. Çünkü sakal greftleri daha folikülü, daha iyi, daha o bölgede beslenme daha az olduğu için buradan ektiğim sonuçlarda daha tepe kısmında başarı oranını artırabiliyorum.
Hı hı.
Ve donör bölgesi yetmeyen hastalarda da yine aynı sakalla destek alıp yapıyoruz daha çok.
Peki saç ekiminde mevsimlerin önemi var mı?
Denize, havuza bir ay girmediğiniz sürece sıkıntı yok. Çünkü şimdi hocam da iyi bilir.
Hiçbir problem olmuyor.
Kanallar açılıyor. İster istemez epitel dokuda bir sıkıntı, yani şey oluyor, darbe almış oluyor.
Hı hı.
Şimdi havuz suyunun, deniz suyunun ne kadar temiz, ne kadar saklayabilecek.
Tabii.
Orada biz bir aylık veya işte maksimum diyoruz ki 20 gün en azından deniz suyundan, işte havuz, özellikle havuzdan da uzak durun. Hani terleme yine bir şekilde kullandığı ilaçlarla şey yapılabilir ama deniz ve havuz suyundan dolayı bir ay girmediği sürece öyle bir sıkıntı yaşayacağını.
Daha çok kışın herhalde tercih ediyor.
Kışın insanların tatilini hani aile tatillerinden daha farklı kendilerine tatil ayırabildikleri için mesela özellikle Orta Doğu'dan yazın daha çok insan geliyor.
Hı hı.
Çünkü yazın o bölge çok sıcak.
Tabii.
Türkiye daha o bölgeye göre yaşanabilecek bir sıcaklıkta.
Hı hı.
Orta Doğu o tarihlerde tercih ediyor.
Anladım.
Daha yoğun.
Peki ben kritik bir soru soracağım. Bu vertex bölgesi dediğimiz tam tepe kısmı. Bu bölgesinde saçı olan bir kişiyi, yani seyrelmiş saçı olan bir kişiyi ekiyor musunuz? Ya da tamamen dökülsün de mi ekelim diyorsunuz? Ya da buradaki sonuçlarınız nasıl?
Şimdi şöyle
Çünkü ön kısımda çok güzel sonuç alınıyor. Onda bir sorun yok.
önde <laughs> frontal bir sıkıntı yok.
Ama en problem kısım aslında şu tepe kısmı. Çünkü
Tepe.
Hımm.
dolaşımın tam böyle network'ün en az olduğu kısım.
En az olduğu kısım besle.
Orayla ilgili bir...
Şimdi ben hastalara ilkin şunu söylüyorum. Diyorum ki tepe bölgeniz eğer ailede zaten genetik komple dökülme varsa bekleyin diyorum. Çünkü ektiğimiz diğerlerini eğer dökerseniz yine ektirme ihtiyacı duyacaksınız. Ama dökülme yok. Tepede bir seyrelme 5-10 yıldır aynı şekilde devam eden bir şey varsa DHI tekniğiyle daha çok sakal destekli olarak yani o bölgeye ekim yaptığımda sonuç aldım.
Hımm.
Yani arkada olsa bile sakal mı kullanıyorsun?
Sakaldan daha çok desteklemeyi seviyorum çünkü oradaki sakal folikülleri daha yoğun çıkıyor.
Daha yoğun, sert.
Bu kritik bir şey söylediğiniz.
Evet, kesinlikle.
Yani onu hep denedim, tüm hastalarda denedim. Sakalda daha çok tepe bölgesinde şey alıyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Programımıza renk kattınız. Evet, saç ekim uzmanı Vedat Tosun Sağlık Vakti'nde bizlerle beraberdi. Programımız devam ediyor efendim.